Bugün Malatya'mızın hizmet bayramı. Yani hizmet bayramlarından bir tanesinin töreninde bulunuyoruz. Bu törene hepiniz hoş geldiniz diyorum. Belediye iş makineleri, hizmet araçlarımız gerçekten de yaş olarak çok yaşlıydı. Verimlilikten düşmüş. Aksine büyük masraflara yol açan ve verimliliğin ötesinde bize zarara veren bir yapı hüviyetine bürünmüş. İşte bu birinci dilim 46 aracımız, 106 aracımız var toplam ve bu iş makinelerini sipariş verdik. Alet işler el övünür. Dolayısıyla sizin makine teçhizatınız olmazsa sahada iş üretme noktasında sıkıntı çekersiniz. Bizler özellikle geldiğimizde koyduğumuz hedef şuydu. Malatya mazisine layık istikbale hazırlanacak. Hizmetlere yürüyerek değil, koşarak gidecek. Telafi edilmesi gereken bütün hizmetlerin bu süreçte telafi edileceğini söyledik. Bunların alınmasında başta Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize, Çevre ve Şehircilik Bakanımıza sizlerin huzurunda hasetten müteşekkir olduğumu ve teşekkür etmeyi de bir borç bildiğimi ifade etmek istiyorum. Yönetici kaynak üretecek, yapmış gibi gözükmeyecek, milleti aldatmayacak ve aldanmayacak. Biz çıktığımız bu yolda milletimize hizmet etme noktasında elimizde gelen gayret çabası göstereceğiz. Sayın Bakanımız şu anda programımıza dahil oldu. Sayın Bakanım, size de hoş geldiniz diyorum. Ve hem pandemi hadisesindeki süreçte hem deprem sürecinde hep sizleri yanımızda gördük ve yakınımızda hissettik. Çıktığımız bu hizmet yolculuğunda Cumhurbaşkanımız başımızda olmak kaydıyla hükümetimiz ve bakanlarımızla ve Hızır Bakanımızla el ele vererek Malatya'mızı mazisine layık istikbale sizlerle birlikte hazırlayacağız diyorum. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Altyapının tamir edilmesi noktasında Büyükşehir Belediye'miz büyük gayret sarf ediyor. Bu noktada ben gerçekten Büyükşehir Belediye Başkanımız Selahattin Gürkan'ı ve ekibini tebrik ediyorum. Gerek deprem sürecinde, gerekse karla mücadelede ve zarar gören altyapının zamanında tamir edilmesi noktasında büyük mücadele verdiler ilçe belediyelerimizle birlikte ve vatandaşımızın hayat şartlarının iyileştirilmesi noktasında mücadele etmeye de devam ediyorlar. Bugün gerçekleştireceğimiz törenle hizmete alınacak 106 iş makinesi Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin bu altyapı çalışmalarındaki çabasına çok değerli katkı sunacak. Sayın Cumhurbaşkanımıza, tüm hükümet yetkililerimize bir kez daha teşekkür ediyor. Bugün hizmete alınacak araçların Malatya halkına hayırlı olmasını diliyorum. Bu araçları kullanacak Büyükşehir Belediye'mizin değerli görevlilerine de kazasız belasız görevler icra etmelerini Cenab-ı Hak'tan temenni ediyor. Sizleri en derin hürmet ve sevgilerimle selamlıyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Sayın Vali, değerli Büyükşehir Belediye Başkanı, ilçe belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız, meclis üyelerimiz, belediyemizin kıymetli çalışanları, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Bugün Malatya'mız için çok mutlu bir gün. İnşallah Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gönüller yapmaya geldik. Gönül belediyeciliği nedir? Vatandaşlarımıza en iyi hizmeti nasıl yapabiliriz? Bu anlayışla gece gündüz çalışmaya geldik ve bu çerçevede biliyorsunuz gönül belediyeciliği sürecini Mart seçimlerinde başlattık ve vatandaşlarımızın kalbine girmek, vatandaşlarımıza en iyi hizmeti sunmak adına tüm çalışmaları Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine uygun bir şekilde valimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız, tüm çalışanlarımızla birlikte sunmak için hep birlikte çalışıyoruz. Bu araçlarımızın Malatya'mıza hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Bugünkü araçların Malatya'mıza, Malatya insanına hayırlı olmasını ve kazasız belasız bir şekilde bu araçları kullanan tüm Büyükşehir Belediye görevlilerimize hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Allah mübarek etsin, hayırlı etsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Malatya'mıza, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Böylelikle 106 araçlık iş makinesi ve araç filomuzun.
Çok teşekkür ederim.